Şimdi Murat Sabuncu'ya merhaba diyelim ve soralım, B ve C planı ne olabilir Başbakanın Murat?
Can Dündar, dün akşam Başbakan bunu söyler söylemez aslında ne zamandan beri konuşulan acaba bu B ve C planları sermaye hareketlerine herhangi bir kısıt mı getirecek korkusu ve endişesi ortaya çıktı. Dün akşam saatleri aslında Fed'in beklenen 10 milyar dolarlık aşağı doğru çekişini bekliyorduk ama üzerine Başbakan'ın bu söylediği cümle çok tartışılmaya başladı ve bugün sabah saatlerinde kurun yukarı doğru çıkmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Ne demek sermaye hareketlerine bir kısıt gelmesi? Hani yabancı sermaye buradan parasını alıp hızla giderken oraya mesela Tobin vergisi gibi bir vergi koyabilir ya da başka bir şey. Bu çok ciddi bir şekilde aslında endişe yarattı. Sabah saatlerinde Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bunu düzeltmek için bu konu gündeme gelmedi. Sermaye hareketleri herhangi bir kısıt yok diye telafi etmeye çalıştı. Tabii telafi deyince bugün Merkez Bankası'nın bir şekilde bu dolar rezervleri de ne kadar eridi onları gördük. Geçen hafta 4,5 milyar dolar erimiş rezervler. 6 haftada yani 17 Aralık'tan bu zamana 14 milyar dolarlık bir rezerv erimesi var ki 121 milyar dolara kadar Merkez Bankası'nın rezervleri geldi. Şimdi bu B ve C planları ne olabilir sorusuna gelince bir ekonomik paket hazırlığı var. Çok net bir şekilde söyleyelim. Bir ekonomik paketle ilgili de özellikle Ali Babacan'ın liderliğinde bir kurallı serbest piyasa modelinin hem ekonomideki yeni durumla ilgili hem de şeffaflığa ilişkin bir çalışmanın olduğunu söyleyelim ve bu çalışmanın mevcut demokrasi paketi içinde de yer verilebileceği buna belirtiliyor. Biraz daha uçları belli olmaya başlayan bir şey. Yani Ali Babacan'ın bu kurallı serbest piyasa kavramının detayları üzerine çalıştığını ve bu paketin içinde de yeni bazı ekonomiyle ilgili önlemlerin olduğu söyleniyor. Bu B ve C planları içinde meclis kapanmadan evvel bu paket dahilinde bunun da çıkartılabileceği söyleniyor Can Dündar.
Murat Sabuncu, teşekkür ederiz.